Selamünaleyküm, hayırlı günler arkadaşlar. Evime, mutfağıma, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben sizlere tekrar Almanya'daki evimden sesleniyorum. Kucak dolu sevgiler, selamlar olsun. Arkadaşlar bugün nasip olursa ben İzmir köfte yapacağım bugün. Hafif pratik olacak. Hani kızartma derdi de olmayacak. Kızartınca birazcık daha ağır oluyor. Hem böyle hepsi bir arada olacak. Daha hani hafif olacak. Bir de zaman kaybı olmamış olacak yani. Böyle çok güzel oluyor. Hani yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü bazı ben ara ara böyle de yapıyorum kızartmadan. Çok lezzetli de oluyor. Arkadaşlar burada gördüğünüz üzere işte ben köfte harcını hazırladım şu şekilde. Yaklaşık 400 gram civarında orta yağlı kıymam vardı. Bunun içerisine bir su bardağından birazcık eksik galeta unu koydum. Bir yumurta koydum. Bir tane büyük soğan ve iki diş sarımsağı rendeledim. Baharatlarını koydum ve de yarım çay bardağı su koydum içerisine. Hepsini beraberinde yoğurdum. Güzel yoğurdum yani bayağı. Ondan sonra 2 saat falan buzdolabında beklettim. Eğer vaktiniz varsa bekletmenizi tavsiye ederim. Ha, bir de bir tutam da maydanoz doğradım içerisine arkadaşlar. Köfte harcım bu şekilde hazır gördüğünüz üzere. Burada da arkadaşlar şeyim var. Patates, soğan, domates, işte biberim var bir de. İşte 4 tane patatesim var. Patatesleri de şu şekilde birazcık böyle şey doğradım. Hani iri doğradım şöyle uzun uzun elma dilimi gibi. Aslında soğan girmiyor içerisine ama ben koyacağım. Hem lezzetli oluyor, biz seviyoruz. Hem de şifa deposu yani soğan sarımsak dediğim gibi. Bu şekilde tepsimi sırlayacağım arkadaşlar. Sonra da üzerine salçalı su yapacağım. Fırına atacağım. Üzerine yağ kağıt koyup sonra yağlı kağıdını son anda birazcık çıkaracağım. Bu şekilde arkadaşlar. Nasip olursa başlayalım inşallah. Arkadaşlar nasip olursa başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Azıcık su koydum şöyle kabımın içerisine. Köfte yaparken şöyle elimi şey yapmak için arkadaşlar. Şöyle cevizden birazcık büyük alacağım. Şöyle şu şekilde. Ve de şey yapacağım arkadaşlar. Uzun uzun yapacağım. Patateslerimi zaten uzun uzun yaptım bildiğiniz üzere. Şöyle yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi uzun uzun tabağımı yerleştireyim şu şekilde. Bismillahirrahmanirrahim. Birazcık sudan alayım. Şöyle cevizden birazcık büyük şekilde aldım. Ne var ne yok, nasılsınız arkadaşlar? İyisiniz inşallah. Bizler de iyiyiz. Hamdolsun bugünümüze. Rabbim bugünümüzü aratmasın. Birazcık daha seslerim düzelmedi. Belki kötü geliyordur. Kusura bakmayın arkadaşlar. Havalarımız da bayağı ısındı. Yani sıcak artık Temmuz ayı. Almanya'da da bayağı oluyor sıcaklar. Hayırlısı olsun bakalım. Rabbim cümlemiz sağlık, sıhhat, afiyet nasip etsin arkadaşlar. Şu şekilde arkadaşlar büyüklüğü. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim.
Böyle işte arkadaşlar. İnsan her gün ne yapacağını şaşırıyor. Bugün dedim kıymam vardı taze. Dedim onu yapayım bugün de. Hem değerlendireyim hem sizlerle dedim bir çekim olsun arkadaşlar. Böyle işte dediğim gibi hani kızartma derdi olmadığı için daha hafif oluyor. Çok da bereketli bir yemek oluyor. Yanına pilav yaparım. Cacık yaparım falan işte böyle arkadaşlar. Nasip olursa inşallah. Borcamımı yapacağım. Çok sık hani dizmeyeceğim. Mahsus büyük borcamda yapıyorum ki hem soğan, biber, patates koyacağım için domates koyacağım. Bu şekilde tekrar göstereyim arkadaşlar şöyle. Ben yapmayı devam edeyim arkadaşlar. Sizleri sıkmayayım. Tekrar görüşürüz inşallah. Arkadaşlar tekrar <laughs> gene beraberiz. Bu şekilde bir tabak dolusu köftem çıktı. Hazırladım. Burada malzemelerimi doğradım birazını. Şu şekilde yettiği kadarını kullanacağım. Domateslerimi falan doğradım. Şimdi artık yavaş yavaş nasip olursa borcamımı şöyle bunu yerleştireceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle önce patateslerimi yerleştireyim bir arkadaşlar. Şöyle 3 tane koyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle arkadaşlar soğan koyayım. Biber koyacağım kenarına. Bunlar da <laughs> bahçemin biberleri. Çok güzel oldu. Almanya'da biber, fasulye çok güzel oluyor. Havasını seviyor galiba. Şu şekilde. Domates koyacağım arkadaşlar. Şöyle. Çok güzel oldu. Şimdi tekrar patates yerleştireceğim. Şöyle bir tane köftemden koyacağım. Soğan dediğim gibi aslında soğan yok. Ama biz seviyoruz. Hani koydum yani. Bu tamamen sizin zevkiniz kalmış. İsterseniz koyabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi şu sıradan bir daha devam edelim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bu arada yakın zamanlarda bayağı yine Allah razı olsun abonelerim çoğaldı. Yorumlar çok güzel. Gerçekten çok güzel geliyor yorumlar. Allah razı olsun. Ben çok yani seviniyorum. Yorumlar güzel olunca çok benim için motivasyon oluyor. Gerçekten çok mutlu oluyorum. Allah razı olsun her birerinizden. Hatta dün videosunu izledim. Arkadaşım Müzeyyen Topçu arkadaşım Allah razı olsun. Yine benden bahsetti. Çok memnun oldum. Allah'ım bin kere razı olsun ondan. Gerçekten hep videolarında bahsediyor. Ben onu baştan beri hep söylüyordum. Aydın'dan daha önce ben tabii kışın Türkiye'deydim. Hani eşim rahatsız biraz moral olsun diye memleketimize gitmiştik. Ben Aydınlıyım her zaman söylüyorum. Oradan hep söylüyordum kucak dolu sevgiler selamlar olsun diye. Sağ olsun o da çok sevmiş benim o sözüme. Hep videolarında bahsediyor. Allah razı olsun. Ben de onu çok seviyorum. Çok destek oluyor. Allah bin kere razı olsun. Hepinizden yani. Daha ismini aklım gelmediğim bir sürü arkadaşlarım var sağ olsunlar.
Böyle işler çünkü arkadaşlar hani desteksiz olmaz. İlla ki birbirimiz destek olacağız. Allah'ın bin kere razı olsun her birinizden. Daha ismini aklım gelmedi. Hani bir sürü arkadaşlarım var, sağ olun, var olun. Rabbim gönlünüzden geçen dileğiniz, muradınız yerine getirsin inşallah. Bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunları bir böyle sırlayayım, sıkmayayım. Şöyle devam edeceğim şu şekilde gördüğünüz gibi. Tekrar görüşürüz. Buradan da Müzeyyen arkadaşımı çok öpüyorum. Ve de hepinize selamlarımı gönderiyorum. Anneciğinle ilgileniyor. Annesinin de ellerinden öpüyorum. Allah'ım şifalar versin inşallah. Tekrar arkadaşlarım görüşürüz. Arkadaşlar gördüğünüz üzere Egenin incisi <laughs> İzmir köftemiz oldu. Çok güzel oldu. Ben dediğim gibi işte üzerini biraz hepsilerini çoğalttım. Siz isterseniz sade patatesli, domatesli de yapabilirsiniz veya sade patatesli de yapabilirsiniz. Ben biber, soğan, domates böyle çoğaltmış oldum. Biz seviyoruz yani dediğim gibi. Bir de bu arada şeysini hazırladım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Sosunu hazırladım. İçine biraz tuz, karabiber, bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçası, yarım çay bardağı sıvı yağ ve 2,5 su bardağı su koydum arkadaşlar. Şimdi bunu üzerine gezdireceğim. Şu şekilde hazırlamış oldum. Hani şeyi kaynatmadım yani. Sadece tel şeylerini çırptım yani. Bu şekilde hazırlamış oldum. İçerisini koyacağım. Siz isterseniz pul biber falan da koyabilirsiniz. Ben çok acı bizimkiler yemediği için koymayacağım. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi üzerine sosunu dökeyim. Bismillahirrahmanirrahim. Çok kolay, pratik dediğim gibi ekstra hani kızartmanız gerek yok. Hem hafif oluyor, hem hepsi bir arada oluyor. Hem zamandan tasarruf, hem yakıttan tasarruf misali arkadaşlar. İnşallah güzel olacak İzmir köftemiz. Şimdi üzerini bir yağlı kağıt kapatacağım. Ondan sonra fırınımı 180 derece alt üst pişirmeli olacak. Tekrar görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi fırınımı koydum. Yemeğimi 180 derece alt üst pişirmeli. Tahminim bir saat falan sürer. Bir saate yakın olunca üzerindeki yağlı kağıdı alacağım. Birazcık da öyle pişiririm. Tekrar gösteririm sizlere. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yemeğim pişiyor. Yaklaşık 45 dakika oldu. Üzerindeki yağlı kağıdı da aldım. Birazcık da öyle pişsin. Üzeri birazcık daha kızarsın. Yaklaşık bir saatte pişecek galiba tahminen. Tekrar görüşürüz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Ege'nin incisi İzmir köftemiz oldu. Çok güzel oldu. Şöyle bir kenarından gösterebilirim size. Bir dakika. Böyle arkadaşlar işte bölünüyor da gördüğünüz gibi. Kolay, pratik, basit. Dediğim gibi hem daha hafif oldu. İnşallah sizler de yapar denersiniz. Şimdiden yapanlar, yiyenler afiyet şifa olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Almanya'dan kucak dolu sevgiler, selamlar olsun.